Vallahi öncelikle bu çocuklara kampın başından beri şampiyon olacağız, kupayı alacağız, final oynayacağız söylemleriyle motive eden başta hocamızı, Ergin hocamızı, daha sonra ona inanan ve sahada her şeyiyle ülkemizi milyonları gururlandıran ve uzun yıllardan sonra ülkemize madalya kazandıran sporcularımıza teşekkür ederek ve kutlamak için başlamak istiyorum. Uzun yıllardan sonra böyle bir başarının gelmesi, böyle gençlerin ülkemizi milyonları gururlandırması, bizlerin yönetici anlamında takımın bir parçası olmaktan ne kadar şanslı olduğumuzu ve geleceğimizin ne kadar emin ellerde olduğunu göstergesidir. Burada çok söylemek istediğimiz şeyler var. Herkese, başta Sayın Cumhurbaşkanımıza tekrar arayıp üzüntülerini, arayan, soran, dualarını eksik etmeyen, bu takımın yanında her zaman olan milyonlara huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Bu çocuklar gerçekten milyonları gururlandırdı. Ülkeye de elimizden kıl payı olan altın madalyayı kaçırdık ama gümüş madalyaya dönüyoruz. Dediğim gibi bunların hepsiyle gurur duyuyoruz. Sayın Bakanım da ilk günden beri hiç bizi yalnız bırakmadı. Size de Sayın Bakanım teşekkür ediyorum. Dediğim gibi emeklerine sağlık. İnşallah önümüzdeki yıllarda da altın madalya için bu takım elinden gelenin en iyisini sahaya koyacaktır. Tekrar yürekten kutluyorum hepsini. Buyurun Sayın Bakanım.
Evet, teşekkür ediyorum. Öncelikle bu 12 dev adam efsanesini ayağa kaldıran gençlerimizi, sporcularımızı, hocamızı, Basketbol Federasyonu Başkanımızı ve ekibini tebrik ediyorum. Milletimizi gururlandırdılar. Burada Avrupa Basketbol Şampiyonası'nda çok iyi basketbol oynadılar. İyi işler yaptılar. Finale kadar geldiler. Finalde de iyi oynadılar. Ama ikincilikle dönüyoruz. Bu da bir başarı. Önemli bir başarı. Ben inanıyorum ki Türk basketbolu gelecekte büyük işler yapacak. Türk sporuna büyük yatırımlar yapan Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Destekleri için teşekkür ediyoruz. Avrupa'nın ve dünyanın en önemli basketbol merkezlerinden birini basketbol camiamıza kazandı. Basketbol Gelişim Merkezi'nde yeni 12 dev adamlar çıkacak. İyi işler yapacaklar. Önümüzdeki turnuvalarda da iyi işler yapacaklarına inanıyorum. Tabii ki ilk günden itibaren madalya alacağız diyen teknik direktörümüz Ergin Ataman Hoca'ya, Bunun peşinden mücadele eden sporcularımıza, Basketbol Federasyonu yöneticilerimize, başkanımıza ve dualarıyla, destekleriyle arkamızda duran milletimize teşekkür ediyoruz. Sporcularımıza gurur duyuyoruz. Burada olmadı ama Dünya Şampiyonası'nda, diğer turnuvalarda olacağına inanıyoruz. Türk basketbolu, Türk sporu büyük hedeflere doğru yürüyor. Bu noktadan da gurur duyuyoruz. Ekranları başında izleyen milletimize, coşkusuyla, duasıyla destek veren milletimize teşekkür ediyoruz. Şampiyonluk önemli bir sonuç ama onun için savaşmaya devam edecek bu takım. Onlara yürekten tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz, gurur duyuyoruz. Milletimizi gururlandırdıkları için de hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.